Hani benim sevincim nerede? Bin yılların topacı. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim çaldılar çocukluğumu habersiz. Bence resimiz kaldı mı? Penceresimiz... uçurtmam tel örgülere takım. Hani benim gençliğim anne Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Uçurtmam tellere takılıp Hani benim gençliğim anne Ne varsa bu su gemisi yakın ekmek gibi, aşk gibi Ah ne varsa güzellikten yana bölüştüm, büyümüştüm Gençliğim, kurtlar sofra sarmıştı. Hani benim gençliğim anne? Pençeresiz kaldım anne. Pençeresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı.